Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Kanlı, kanlı. Tek şansım vardı, kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı, dansı, dansı. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım vardı, kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı. Hoppa yine geldim hortla. Ka- Kapıyı kır botta. A- Aynen rap rapçileriniz boktan. Piyasa hale şokta. Aa babanı gel topla. Sağ kalan da yok lan. Diablo Blood nokta. Kopya. Hadi haraç topla. Günü geçir boşsa. Sicil doldu dosya yok boş laf. Operasyon aramalar. Motivasyon kara para. Detonasyon arabana. Navigasyon bana bana. El verim sana mama. El verim Panama'da. Taş toprak pazarlama. Firarda adam yaralama. Selam ver lan taramama. Çabuk kendine delik ara. Dedi baban yeni baban. Cicim burası benim alan. Konvoyda tırlar tonlarla kar. Boş gitti yıllar sonbaharlar. Diablo, Diablo. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı. Tek şansım vardı, kumarda yandı. Siz istediniz şeytanla dansı. Ortamında piç çok, oğlum sana fit yok. Hip hop mip hop anlamam, tayfam pis kok. Burada hiç yoktun dün boktun sen git kok. Burada sana iş yok, kuru kafa iskop. Kısa süre dinledim ama baktım yine iş var. Ciğer doldu kristal, kafa beyin iptal. Kara büyüye karıştın, seansına işgal. Ruh çağırma oyunu he, ruh yok bak kim var. Patronun boynu eğik, dur söyle ney ney gangsta mı? İnan hepsi fake iş verdi zevk. Kar yap taşı tartı terazi. Güneş batsın gece bana terapi. üç altı aslen zaman doldu kat sen. Aynalarda altmış üç cehennemde başken. Dinle bak ne derler çalış odun yaşken. İçimdeki kederi sakladım maskem. Ortamın fasonu tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı.